Merhaba sevgili izleyiciler, ben Mexaniki.
Ben de mekanik.
Bugün sizlere M on iki Royal Pass'inde bulunan ilk yardım kiti ve enerji kullan görevin nasıl tamamlanır bundan bahsetmek istiyorum. Bana bu kolay taktiği gösteren Amiko Aza adlı izleyicime, arkadaşıma çok teşekkür ederim. Şimdi görevi tamamlamadığıma dair size bir kanıtını göstereyim öncelikle. Klasik modda otuz altı defa enerji içeceği kullan diyor. Gördüğünüz üzere otuz altı bölü sıfır. Sayfayı biraz aşağı kaydırıyoruz. Klasik modda otuz defa ilk yardım kiti kullan diyor. Gördüğünüz üzere bu da otuz bölü sıfır. Yani görevleri yapmadık. Ama şimdi beraber yapacağız ve tek bir maçta bu görevleri tamamlamak mümkün. Ee, klasik modda diyor. Yani rütbeli rütbesiz fark etmiyor. Siz buradan bir harita seçip girebilirsiniz. Biz iki kişilik klasik rütbesiz Livik haritasına gireceğiz. Old Plaza'ya indik. Ve Old Plaza'da iner inmez ilk yardım kitini buldum. Çantamda hiçbir şey yok. Kit görevi gözüküyor mu? Hemen bakalım. Bakın otuz defa ilk yardım kiti kullan yazıyor. Şu an aldık. Bir olması gerekiyor. Şu an gözükmedi. Kiti fırlatıyoruz. Gidip geri alıyoruz. Fırlatıyoruz. Gördüğünüz üzere iki oldu. otuz defa fırlatarak görevi tamamlayabilirsiniz. Şimdi kuzenim de, e, enerji içeceği bulmuş. Yerden aldığınızda görevde sayılmıyor. Sizin yere fırlatıp yerden almanız gerekiyor. Kullan görevini bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Şimdi ilk yardım kitini alıyorum. Fırlatıyorum. Gördüğünüz üzere ilerliyor. üç oldu. Şimdi tekrar göstereceğim sizlere. dört oldu. Yani alıp fırlatarak kullan görevini tamamlayabilirsiniz. Aynısını enerji içeceğinde de yapıyoruz. Ay kullanıyordum pardon. Fırlatıyorum enerji içeceğini. Ama şu an bu kısımda gözükmediği için ilerleme sağlayıp sağlayamadığımız gözükmüyor. Ama bu kit görevini şu an ben hemen hallediyorum ve lobiye döneceğiz birazdan. otuz bölü yirmi dokuz oldu. Alıp atıyorsunuz ve görevde ilerleme sağlıyorsunuz. Tek bir maçta bunu yaptım. Şimdi enerji içeceği için aynı taktiği uygulayacağım. Ama şu an enerji içeceği görevi gözükmüyor. Yani karambole kendime göre sayıp da yapacağım. Bakalım tamamlanacak mı ya da ilerleme sağlanacak mı?
Klasik mod otuz altı defa enerji içeceği kullan görevi otuz altı bölü yirmi dört olmuş. Haritada gözükmediği için kafama göre sayarak yapmıştım. Zaten eksikler vardı. O sırada baskın yedik biz. Aşağı doğru iniyorum. Bakın klasik mod otuz defa ilk yardım kiti kullan görevi de tamamlanmış. Bir tane ilk yardım kiti, bir tane de enerji içeceği buluyorsunuz. Fırlatıyorsunuz, geri alıyorsunuz. Fırlatıyorsunuz, geri alıyorsunuz. Bu şekilde görevi bir maçta tamamlamak mümkün. Hatta iki görevi aynı anda bir maçta tamamlamak da mümkün. Bana bu taktiği gösteren Amika Aza adlı izleyicime ve video için bana yardımcı olan kuzenim Mekanik İklima'ya çok teşekkür ederim. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız.